Kaç yapılıyor mu? Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Roblox oynuyoruz. Eğer bu sene bunun gel gelmesini istiyorsanız bu video yapmayı like atmayı unutmayın. Arkadaşlar bu arada ben şey yapamadım. Yani ben burada sesli konuşmak istiyorum. Arkadaşlar burada yani Roblox ses, sesli, sesli konuşmak için şey yapın. İlk bak şey oyuna girin. Ee, Meet Up Unity ses sohbet işte ona girin. Ee, aslında ona girmeyin, bekle. Ee, mikrofon mikrofon açıldı diye ona, ona girin. Sonra e, yani onda ses sesli konuşamıyorsanız telefon numarası ekleyin. Telefon num telefon numarası eklediğinde işte bir tane bot, yani bot olduğunu e, kanıtlamamak için bir tane sizden işte bir tane bir şey isteyecek. Yani onu yaptıktan sonra sesli konuşabilirsiniz ama yani ben yapamadım onu. Neyse e, şey oynayacağız arkadaşlar. Bekleyin. Arkadaşlar şey gireceğiz, yani bu oyuna gireceğiz. Ee, yani bu, yani bu oyunda ben e, hep e, kişilere böyle bağış yapıyordum ve e, bir milyon bağış falan yapardım. Ama bu sefer yüz bin bağış yapıyorum yani o yani bu kişilere. Yani. Arkadaşlar bu arada amacımız e, neyse amacımızı söyleyeyim. Onu onu e, bir yerden söyleyeceğim. Arkadaşlar bu arada bana katılın ya, e, yani Roblox indirdiyseniz e, şey yapın. Yani şey adımı yazın. Bekle arkadaşlar, şunu kapatayım. Şey um, arama arama butonuna adımı yazın ama bekle şu an yani adımı bir yerden göstereceğim. Aslında videonun sonunda göstereceğim. Birazdan değil ya. Şey ne yapacağım? Böyle yaptığımız milyon milyon milyon. Abi canınızı zaten. Abi millete bak ya. Yani bir milyar şey var. Bir milyar. Bir milyar. Bekle. Solda on B yazıyor. on B. Yani on milyar mı? Oha abi on milyar ne? Ay on milyar on milyar ne? Bekleyin be. yüz bin Robux. yüz bin Robux mu?
Ya. Ama oyun kasıyor. Arkadaşlar oyun kasıyor oyun. Peki yapıyorlar. Abi ne oluyor? Ne verdik oğlum bana? Ne oğlum? Abi ne oluyor? Abi o bir şey oldu ama ne olduğunu hiç bilmiyorum. Abi ne oluyor? Aman ama. Acaba benim tablet gitti galiba. Arkadaşlar bu oyundan çıkıyorum, ben bu oyunu çok saçma oldu. <sighs> Ah, o neydi oğlum? Abi çok kötü yani hayatımda ilk defa böyle oyun görmedim. Arkadaşlar e, bu arada bekle kaşı ge, ge, gerçekten Robux'un var mı? Robux'un kesin sıfır abi, sıfır. Sıfır abi yani Roblox'ta Roblox yani Roblox'ta Roblox oyunlarından Roblox kazanamıyorsun. Bak sıfır, bekle, bakiye nerede benim? Benim bakiye nerede? Benim bakiye bekle. Bu bu stop codu ne oluyor lan? Ama alt altmış T L iki yüz dolar. Hmm. Bekle ya, satın alalım. Arkadaşlar bekle. Hmm. Ee, arkadaşlar arkadaşlar bekleyin bir. Bekleyin arkadaşlar. Arkadaşlar böyle bir oyun buldum. Diyelim oynayalım. Arkadaşlar bir tane takipçim var. Takipçim de YouTube kanalında var. Bekle ne diyor? Abi.
Neyse abi. Video kayıtta mı unuttum? Hayır, kayıtta tabii. Ee, sesi tamam abi, kapatacağım. Sus mı? Gelmiyor ki ses.
Tung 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 sa.
Heh, tamam. Tamam. İşte. Bu bilmiyorum. Tamam,
Liri li lari la. Elefante nel deserto.
On pahalı. <clears throat> Tabii.
Brr brr patapim. Il mio cappello è pieno di slim. Nel
Ben bütün İtalyan brainrotlar bilirim abi, çok kolay.
Bombardiro crocodilo.
Burayı da biliyorum. Allah satın o satın yeter. Arkadaşlar çünkü ben, ben bunu bir kere oynamıştım. O yüzden ezber biliyorum ben. Ama, ama işte bu kadar bilmiyorum. Bunu. Yani bu kadar bilmiyorum.
Capu capu cappuccino.
Cappuccino, assassino. Assassino. Ben yanlış. Hayır, en baştan başlayacağım. O zaman burayı, buraya gireceğiz. Oo, Gamsami. Tik tak babam.
Ballerina cappuccina.
Tik tak babam sandım değilmiş. Kimin Türkçe.
Frigo camelo buffo fardello.
Yani.
Nel cielo.
Bobaluli, Capibarello Coxini. Bu bekleyin arkadaşlar ve bu Baluli. Kesin bu. Bekle. Ay bu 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 bandito. Bu bu bandito. Elefanto. Bekle. Bu ne ya? Ben uçmak istemiyorum. Sesi çaldı.
Ananitto Giraffini. Solo Ananitto Ananasitto.
Bu. Tak tak babam. Bu bu bu.
<coughs> Bekle abi. Tala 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 tala. Ne?
Trippi troppi, troppa trippa. Tre topi.
<laughs> Bu arada tip şey Temel Brainrot'ların e, boss'unu gördüm ben.
Spioniro golubiro.
Kolubiro.
Jebeni golub kojeg šalje vlada u
Ama iki tane Spinolo var işte. Hangisi olduğunu bilmiyorum ama gerçek gerçek Spinolo oldu. La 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 fantazinin.
Blueberrini, Octopusinni.
Da bu seni. Blüp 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 blüp. Bu ne ya, bu tatlı sahu.
Ta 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 ta.
Ama tatlı sahur dedim, doğru çıktı.
Sahur!
Arkadaşlar bu oyun bitsin. Arkadaşlar aslında ben bitirene kadar hemen bitireyim yani video öyle yani arkadaşlar ben e, hemen parmak ışıklatarak biteceğim. Arkadaşlar oyunu bitirdim ama beni en başlattı. Eğer bu senin devam gelmesini istiyorsan bu videoya tam beş like gelsin. Hadi görüşürüz. Bye bye.